Hanımefendi buyurun.
İyi akşamlar hocam. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz programımıza.
Hocam dün ben çok sinir oldum. Biraz sinir krizi geçirdim.
Evet.
Kendimi yakmaya karar verdim.
Kendini yakmaya.
Evet. Bunun günahı nedir?
Niye kendini yakıyorsun yani? Sebep ne?
Bilmiyorum, bazı kişiler sebep oldu.
Yok, öyle bir şey yapma. İntihar haramdır. Sonra sen kendini yakarsan üzülmez kimse.
Üzerime tinel döktüm hocam.
Tiner döktün üstüne. Sen tövbe etmen lazım. Ya öyle bir şey yapma bir daha, tamam mı?
Oruçluydum. Orucum bozulmuş mudur?
Orucun bozulmamış ama yapma böyle bir şey. Çünkü en büyük günahlardan biri intihar etmektir.
Onu
Allah'ın verdiği canı başkası alamaz. Sen buna tevessül edemezsin. İkincisi, bazı sıkıntılar geliyor insan hayatında. İstemediği şeyler oluyor. Bunlara karşı bize düşen şey de onlara karşı direnmektir inşallah.
doğru söylüyorsun hocam.
Bir daha öyle bir şey yapmayın, tamam?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çünkü bazı şeylerin dönüşü yok ve Allah katında günahı da çok büyüktür. Allah bizi bunlardan eylemesin inşallah. Kardeşimiz de bir daha öyle bir şey yapmayacak.